İzliyordur. Şimdi tip 6 ile tip 6'nın sadık bir eş, güvenli bir yuva algısının yoğun olarak yaşandığı, 6'nın kendini fazlasıyla rahatta hissettiği bir yer olur burası muhtemelen. Şöyle bunu da yukarıya alalım şöyle. Görünsün. Tip 6'da biliyorsunuz ısrarla bir güven arayışı var. Acaba neden hoşlanmıyor? Acaba benden hoşlanmıyor mu? Yok. Yani böyle bir şey. Tip 6'lar hayatım boyunca güvenebilir miyim? Böyle birbirine böyle sürekli şey bakışları olabilir. Bunu atmaları lazım. Böyle sürekli ilişkiyi sorgulama. Burada sorgulama düzeyinde yoğun ilişki yaşanabilir. Bak Canan'ın mikrofonu açıldı. Kapattı. Açıkmış onun. Tip 6 toplumumuzda en çok görünen tiptir. Dolayısıyla bir araya gelme olasılığı en yüksek ihtimalli tiplerdir diyoruz. Her ikisi de sorumluluk sahibi ve güvenilirdir. Her ikisi de güçlü, yapışkanı birbirinden duydukları güvendir. Her ikisi de ailelerine bağlıdır. Her ikisi de eşinin hayal kırıklığına uğramamak için elinden geleni yapar. Birbirlerine karşı özenle davranırlar. Dediğim gibi en çok karşılaşacağınız çift terapisinde tipler bunlar. Bunların belki anlam arayışları, birbirlerine dair sorgulama süreçleri yüksek olduğunda sorun yaşayabilirler ama ortalama sorun yaşama ihtimalleri daha düşüktür tip 6'larla tip 6'ların evliliklerinde. Ama bir sorumluluk sahibi, güvenilir olmak, bağlılık, bağımlılık noktasında birbirlerine dair bir yaklaşımları vardır diyoruz tip 6'ların. Yani ikisi de birbirini tanıyıp kendi konumuna göre hareket ettiğinde çok sorun çıkacağını zannetmediğim kişilik tipleri. Tip 6 ile tip 7 sınırlı ama eğlenceli bir, yani işin eğlence tarafını tip 7'lerin temsil ettiğini düşünürsek, eğlenceyi abartmadıkları sürece tip 6'larda herhangi bir rahatsızlık oluşturmazlar. Tip 7'nin bir gizemli bakışı vardır tip 6'ya. Tip 6'nın da onu test etme süreci yaşanabilir. Onu ortadan kaldırması lazım. Yani beni seviyor mu şeklinde bir test etmesinin olmaması lazım. Test sürecine girmemesi gerekiyor deriz. Tip 6'nın aklı başında tavırlı bir tip 7'nin dikkatini çeker. Evet, aklı başında tavırları tip 7'nin dikkatini çeker. Buna Biz de dikkat ediyoruz. Tip 7'nin de neşeli ve esprili tavırları tip 6'nın dikkatini çeker. Yani birbirlerinde olmayanı bulduklarında daha mutlu olurlar. İlişkide tip 7 hızlı hareket ederken eşi sürekli kontrollü hareket etmeye devam eder. Bazen birbirlerine fren yapma ihtimali var. Genelde freni yapan 6'dır o tip 7'nin heyecanlı, hızlı, atılgan, girişken tarafını dengede tutmaya çalışır. Burada dengeleyebilirse evlilikte sorun çıkmaz ama tip 7'yi dengeleyemezse orada bir sorun çıkma ihtimali yüksek. Her iki tipin de toplumumuzda görülme oranı yüksek olduğu için sıklıkla karşılaştığımız evlilik tiplerindendir. Birbirlerinin eksik yanlarını tamamlayarak ilişkilerine enerji katarlar diyebiliriz yani. Fazlasıyla karşılaştığımız tip olduğu için bu bizim için önemli bir veri oluyor. Güvenilir ve sağlam bir ittifaktır tip 6 ile tip 8'in ilişkisi. Burada da yine tip 8 az, tip 6 fazla olduğu için tip 6-8 evliliğine rastlayabiliriz. Fazlasıyla rastlayabiliriz. Tip 6-8'in kararlılığını, tip 8 ile tip 6'nın oturaklı ve olgun olmasına karşı bir bakış açısı var. Onu ondan beslendiklerini söyleyebiliriz. Tip 6 ile tip 8'in ilişkisinde saygı ve güven duyabilecekleri bir ilişki, yani tip 6'lar güven ve saygı duyabilecekleri bir kişiyi tip 8'de bulurlar. Tip 8 eşini yüksek sadakat ve bağlılığı konusunda onu takdir ederler. Tip 8'lerin tip 6'ların o yüksek sadakatli duruşlarına karşı bir ilgi alakaları vardır. Birbirlerini tamamlayan, dengeleyen bir çift olabilirler. Güven, bağlılık ve nezaket uyumlu bir ilişki için olmazsa olmazdır. Altıların nezaket beklentisi karşılanmış olur bu anlamda. Her ikisi de dünyayı güvenilmez bir yer olarak algılayabilirler. Onun için çok temkinli olduklarını söyleyebiliriz. Yine birinin mikrofonu açıldı. Bende değil mikrofon kontrolü. Bir arkadaşımızın mikrofonu açık. Ona kimin mikrofonu açık onu bir göremiyorum da.
Herkesi unmute yap.
Unmute.
Heh, ver.
Ona müdahale edelim de. Çünkü farkında olmadan onu yapabiliyorlar. Şuradan gerile istiyorsan.
Hangisi?
Şurada Tamam. Şöyle yapalım. Evet, tip 7'lerin, tip 6'ların tip 8'lerle olan ilişkisine bakıyorduk. Evet, her ikisi de çalışkan ve müdahalecidir. Her ikisi de dünyayı güvenilmez biri olarak gördükleri için sürekli teyakkuzdadırlar. Burası çok dikkat çeken bir nokta. Tip 6'larla tip 8'ler sürekli temkinli olmaları birbirlerini besler. Onun için evliliklerinde çok az sıkıntı yaşarlar. Yani maddi sıkıntı, problem alanı olarak. Çünkü sürekli bir ihtiyatlı duruşları vardır. Tip 6, tip 8'in otoritesini çabuk kabul eder. O otoriter bir duruş varsa bunun eşlerden hangisinin olmasının çok önemi yok. Otoriteye karşı saygısı vardır ve bu otorite bir anlamda sürecin sağlıklı gitmesi adına süreci belirleyen olarak karşımıza çıkar diyoruz. Evet. Tip 6 ile tip 9'un sakin ve huzurlu ve sessiz, yine bakın dikkat ediyorsanız süreçte bir 9 varsa hemen süreç ne oluyor? Sakin ve sessiz giden bir yere dönüşebiliyor. Burası enteresan. Yani olay içerisinde bir tip 9 varsa huzur, denge, sakinlik, sükunet arayışı mutlaka devreye giriyor diyor. Ne kadar hanımefendi ya da beyefendi olarak bakıyor. İkisini ve ilişkiyi ve kendisini ne kadar önemli olarak görüyor. Bunun tip 9'un bir bakış olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz diyoruz. Yine burada bu ne yaptı? Bunu buraya alalım. Hop, bir oraya bir buraya gidiyor. Evet, tip 6 ile tip 9'un evliliklerinden rahat ve iyimser olan tip 9, endişe ve kaygıların azalması konusunda eşine yardımcı olur. Titizdir. Düzenli ve hareketli olan tip 6 eşinin hayatta daha aktif kalmasına katkıda bulunur. Yani tip 9 eve çekilmeye çalıştığı zaman tip 6 onu dışarıya çıkarmaya, hayatın içine doğru, risk alanına doğru götürebilir ama hep temkinli ve ihtiyatlı olduğunu söyleyebiliriz. Tip 6 ilişkide mantığı ve rasyonalizmi temsil ederken tip 9 biraz daha sükuneti, biraz daha sakinliği, biraz daha işin duygusal tarafında temsil edebilir. Tip 6 eşinin ağır başlı tutumundan etkilenir. Sakin bir ev hayatları vardır. Bu evde sükunet, sakinlik çok ciddi öne çıktığını rahatlıkla söyleyebiliriz derim. Tip 7 ile tip 7'nin evliliği, aman Allah'ım, ben böyle bir evliliğin ev coşku içerisinde her gün halaya durabilirler. Yani tip 7 ile tip 7'nin evliliğinde çok müthiş bir heyecan vardır. Eğer birbirlerinden bıkmazlarsa, birbirlerine dair bir bıkkınlıkları olmazsa evlilikleri belki de ömür boyu eğlence içerisinde geçebilir derim yani. Sürekli bir eğlence arayışları var. Birlikte ne kadar çok eğleniriz, ne kadar neşeli ve keyifli oldukları yönünde bir bakışları vardır diyebiliriz. Gelsin tip 7 gel.
Gel içeriye tip 7. Bizde de bir tip 7 var.
7 halay çekiyor.
Tamam. Otur öyle bir dinle oradan. Evet, her ikisi de maceracı bir yapıya sahiptirler. Keyifli ve uyumlu bir ilişkileri vardır. Her ikisi de küçük şeyleri dert etmek istemezler. Problemleri hemen görmezlikten gelebilirler. Her ikisi de dışa dönüktür, hareketlidir ve neşeli tiplerdir. Eşlerine romantik sürprizler yapmaktan keyif alırlar. Kendilerini birbirlerine bağımlı hissetmek istemezler. Yani kendi özel hayatlarında yaşamak isterler. İki tip 7'nin evliliğinde bunu görebiliriz. Yani neşe, eğlence beraber tamam ama ben ayrı eğlenmek istediğim zaman da ayrı da eğlenebilmeliyim diye bakarlar diyoruz. Asla sakin değildirler diyoruz. Tip 7 ile tip 8'in evliliğinde sükunet, evet, hareket ve enerji var diyoruz. Tip 7 bana ayak uydurabilecek kadar enerjik, kendisine ne kadar güveniyor olarak birbirlerine bakışları var. Tip 7 ile tip 8'in birbirlerine bakışları bu şekilde. Yine ilişkilerinin dinamizmini, tip 7 ile tip 8'in ilişki dinamizmini çözmeye çalışırsak birlikte hareketli bir yaşamları vardır. Yüksek bir yaşam enerjisine sahiptirler. Her ikisi de iletişimi başlatma konusunda oldukça başarılıdır ama 8 biraz daha olayı domine ettiğini, olayı yönlendirmeye çalıştığını söyleyebiliriz. Tip 7 ise işini fazla ağır ve baskıcı olarak görebilir. Eşini. Tip 8 eşini hareketli, hatta dürtüsel olarak görebilir. Ne kadar halcı, ne kadar hedonist, ne kadar hep zevkin peşinde koşuyor diye tip 8 eşini, tip 7 olan eşini algılayabilir. İlişkileri çevreleri tarafından hareketli ve fırtınalı olarak değerlendirilebilir. Evde sürekli hareket, sürekli enerji vardır. Çatışmaya da hazır bir ortam var. Yani o kadar enerjik ve hareketli olmanın yanı sıra çatışmaya da hazır bir ortam vardır diyoruz. Tip 7 ile tip 9'un evliliğine bakacak olursak keyifli, neşeli, dediğim gibi yani bir yerde 9, ilişkinin bir tarafında 9 olduğu zaman ilişki hemen sakinliğe, sükunete doğru. Çünkü bir yerde 9 varsa hep uyum ve insicam arayışı vardır. Aman kavga olmasın, aman gürültü olmasın, aman sıkıntı olmasın şeklindedir. Keyifli, neşeli ve iyi olan her şey olsun şeklinde bir ilişki dinamizmi vardır. Birlikte bakın burada hemen huzur çıktı. Huzur. Onda da eğlence. Bir yerde 7 varsa eğlence, 9 varsa da huzur vardır. Tip 7 birlikte huzur içinde eğlenebiliriz. Bakın huzur içinde eğlenebiliriz. Ne kadar eğlenceli bir tip olduğunu söyleyen birbirlerine bir bakışı var.
Tip 7 ile tip 9'un her ikisinde yaşam enerjisi birbirinden farklı. Tip 9 eşinin neşesi ile hayatını renklendirmeyi dener. Yani kendisi böyle neşe üretemeyebilir. Oradaki neşe enerjisini eşinden alabilir. Yine affedicidir hepsi. Kindar değillerdir. İlişkide kriz çok uzun sürmez. Tip 9 değerine göre biraz daha yavaş hareket ettiği için tip 7'nin enerjik yapısına ayak uydurmakta zorluk çekebilir. Biraz tip 9'larda hımbıllık var, yavaşlık var. Tip 7 eşleriyle birlikte hareketli yaşamlarını biraz ara verip sakinlik içinde keyif bulmayı deneyebilirler. Onu önerebiliriz diyoruz. Tip 7 ile tip 9'un evliliği. Yani enerjiyle dengenin böyle sürekli sürekli gel git yaşadığı bir yer. Bunların çocuklarını merak ediyorum. Çocuklarıyla olan ilişkilerini merak etmiyor değilim. Evet, geldik tip 8'de. Tip 8'in evliliği güçlü olmanın verdiği haklı gurur. Yani burada evden güç fışkırıyor böyle. Ev bir güç merkezi. Herkesin kendisini güçlü hissetmek için gittikleri yerdir. Yani tip 8 ile tip 8'in evliliğinde nasıl söyleyeyim, birbirlerini sürekli böyle tartan bir yapıları var. Burada sorun çıkmaması için ikisi de üst düzey çaba sarf edebilirler. Aradığım güçlü kadın bu, aradığım güçlü erkek bu şeklinde bir bakış açısı vardı. Birbirlerinin eşi olmayı hak ettikleri yönünde de bir motivasyonları vardı. Genelde tip 8'ler kendi dışındaki tüm kişilikleri ezik, pespaye, işe yaramaz, pısırık görme ihtimalleri var. Onun için kendi gibi biriyle karşılaştıklarında karşılaşma ihtimalleri de çok güçtür. Yani tip 8'den az var zaten. Bir de o az içerisinde karşı cinsten biri olacak ve onunla evlenecekler. Bu da nadir görülen ilişkilerden bir tanesi olarak. Bunların çocukları tir tir titrerler. Aman annem babam kızmasın, aman kötü bir şey olmasın diye bir bakışları vardır diyoruz. Her ikisi de lider ruhludur ve birbirini yönetmekten hoşlanırlar. Birbirlerini yönetmeye müsaade ederler. Yani o onun belli alanlarına, o onun belli alanlarına müdahale eder. Onlarla ilgili de bir belki ortak karar almışlardır. Birbirlerinin kararlı, girişken ve açık sözlü duruşlarından etkilenirler. Eşlerinin güçlü duruşlarıyla gurur duyarlar. Benim hanım böyle, benim bey böyle diye birbirlerini prezente ederler. Bir insanın başkasına saygı duymadan önce kendisine saygı duyması gerektiğine inanırlar. Kendilerine karşı çok ciddi özgüvenleri vardır. Özgüven patlaması içindedirler. İlişkilerinin gerektiğini hiçbir sorumluluktan kaçınmazlar. Tip 8'lerle tip 8'lerin evliliğinin tip 3'lerle tip 3'lerin evliliği gibi birbirlerine benziyorlar. Yani ikisi de böyle başka böyle çift evliliğinde benzetmiyorum. Yani tip 3'lerle tip 3'lerin, tip 8'lerle tip 8'lerin evliliği birbirlerine benzer diye söyleyebilirim. Yine Tip 8 ile tip, yani ortalama tip 8 ile tip 9 evlenebilir. Yani onun böyle o gücünün, o otoritesinin sakinliğini, dinginliğini, yani onu daha tip 8'i durduran tip 9'dur. Onun fevriliğine, aşkınlığına, aşırılığına, güç gösterisine tip 9 engel olmaya çalışır diyoruz. İşletmelerde bunu çok gördüm ama evliliklerde evet tip 8'i idare eden tip 9'dur. Ancak o idare eder. Bir de tip 8 birbirlerini böyle şey gördükleri için, hani pozisyonlarını kabul ettikleri için birbirleriyle çok didişmezler diyoruz. Tip 8 tip 9'a kesin benden etkilendi şeklinde bakar. Bence yapabiliriz. Yine yapabilmek, uyum içerisinde işte beraber yaşayabilmek kültürü tip 9'da fazlasıyla öne çıkıyor diyebilirim. Evet. Tip 8 ile tip 9'un ilişkilerinde tiplerin cinsiyetlerine göre arada kuracakları uyum farklılık gösterebilir. Kadın tip 8, erkek tip 9 ise kadın eşinden kararlı ve kendine güvenen biri olmasını bekler. Kadın tip 9, erkek tip 8 ise yönlendirici olan erkek uyumlu ve kabullenici bir kadına daha uyumlu bir ilişki kurar. Buraya özel bir bilgi koyduk dikkat ediyorsanız. Çiftlere bir de o var. Kadın buysa, erkek buysa, yani bu eğitimin 1000 slaytı bile çıkarabilirsiniz. Ancak bir sertifika programında bunun üstesinden gelebiliriz. İlişkiyi başlatan taraf her ne kadar tip 8 ise olsa da uyumlu bir şekilde devam etmesini sağlayan tip 9'dur. Yani tip 9 yoksa bu ilişkiyi, uyumu sağlayacak biri yok. Her ikisi de birbirine karşı ebeveyn rolü üstlenebilir. Buna da dikkat etmek, transaksiyonel analizdeki ebeveyn benlik durumunun birbirine oynama ihtimalleri çok yüksek diyoruz. Ne yaptık? Geldik mi sona? Aman Allah'ım. Tip 9'la tip 9'un evliliği. Evet. <laughs> Ya bu evi düşünebilir yani. Bu evde çocuklar, yani kaynanasıyla en rahat edecek tipler bunlar. İkisi de oh rahat, sakin, böyle huzur, insicam, uyum, denge bu evde evet huzur hep var yani. Birbirlerini tanıdıkları için birbirleri gibi olduklarından dolayı böyle enteresan bir ev ortamı var. Kendisiyle evli tipler <laughs> gibi bir şey yani. Evet, tip 9'un. Evet, her ikisi de barışçıl ve uzlaşmacı, kavga olma ihtimali mümkün değil. Sorunlarını karşılıklı anlayışla çözmek isterler. Birbirlerine karşı saygılı ve kibardırlar. Her ikisi de eşinin rahatı için çalışır. Her ikisi de eşini değişime zorlamaz. Genellikle uyum ve kalıcı bir ilişki kurarlar. Evlerinin huzuru için özel çaba sarf ederler. Huzurun merkezi, kalesi gibi görürler diyoruz. Bunlar da evet tip 9'u tip 9'un evlilikleri de çok zor yani.
Çok zor derken birbirlerini çok zor bulurlar. Bulurlarsa da herhalde bir yastıkta kocayan iki tane pamuk nene ile pamuk dede herhalde bunlardır. Mahalleye de şey dağıtırlar, huzur dağıtırlar. Yani mahallenin de şeyi oluyorlar böyle dert babası, dert annesi, güzün ablası gibi bir pozisyon alırlar diyoruz. Tip 9'da tip 9'u.